Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir haftayı Yalı Çapkını'nda geride bıraktık. Abidin ve annesinin sürpriz hamleleri bu haftaya damga vuracak gibi görünüyor arkadaşlar. Abidin ve annesi Korhanları bitirmek için sürpriz hamleler yapacaklar ve adeta arkadaşlar Korhanları köşeye sıkıştıracaklar diye düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Abidin ve Ferit cephesinde neler yaşanacak? Abidin ve Ferit düşmanlığı önümüzdeki bölümden itibaren tamamen başladı diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım Abidin ve annesinin ve ailesinin yapacakları acaba Korhanları bitirmeye yetecek mi? Önümüzdeki bölümlerde Abidin'in hamleleri daha bizleri de hayrete düşüreceğini şimdiden belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de zaten Yalı Çapkını dizisiyle ilgili buradan sizlerle paylaşıyorum. Sizler de Yalı Çapkını'nda Abidin ve Ferit karşı karşıya gelmesin, eski Abidin ve Ferit dostluğunu istiyoruz diyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Yalı Çapkını videomuzda, analizimizde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.